Bir yetim Ahmet idi. Aleme rahmet idi. Ben bunu nasıl tasvir edeyim? Sazımız da sözümüz de yetmez ama... Seher vakti uyumaz tilavetli Muhammed. Asi olan ümmete şefaatli Muhammed. Şeytana şeytanlara siyasetli Muhammed. Yüce Hakk'ın yolunda hakikatli Muhammed. Yüce Hakk'ın yolunda hakikatli Muhammed. Sekiz cennet sahibi velayetli Muhammed. Miskin Ahmet kuluna kitabetli Muhammed.